Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şehrimizdeki yeni bir videoya daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün zombi kıyameti hala devam ediyor. Hala hepsi öldüremedim. Şu an etrafındakilerin neredeyse hepsi yok çünkü hepsini geberttim arkadaşlar. Etrafındaki şöyle kapıları da kapatalım, içeri çıkalım. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar, etrafta hiçbir şey yok. Şimdi bugün yapacağımız şey arkadaşlar, yavaştan şöyle bir infekte olan insanları dönüştürmeye çalışacağım. Yani panzehir yapacağım arkadaşlar. Kendi böyle kimya bilgimle beraberinde bir tane panzehir yapmayı düşünüyorum ve o panzehirle beraberinde de arkadaşlar tüm insanlığı kurtaracağım. Artı olarak Yusuf yok. Yusuf kaybolmuş. Vallahi billahi evini bayağı araştırdım. Evin içine girdim, yok arkadaşlar. Yemin ederim şöyle bir gidelim bakalım be. Bakın burayı bir şekilde açtım ama görmüş olduğunuz gibi hiç kimse yok arkadaşlar. Hiç kimse. Burayı, odaları falan her şeyi eklemiş. Ondan sonra gitmiş. Buraya indim. Burada da yok arkadaşlar. Nereye gitti belli değil bu çocuk. Vallahi bir türlü bulmamız lazım. Buraya da gidemem şimdi. Buradan çıkalım. Canımın gitmesini istemiyorum. Az gitsin. En son gittiğimde zaten Yusuf orada değildi. Belki de aslında Yusuf'a seslense miydim ya? Bilmiyorum, yoktur büyük ihtimal. Hatta sesleneyim arkadaşlar, içimde kalmasın. Sonra oradaysa falan gene kaybetmiş olurum. Kötü olur. Yusuf! Yusuf! Evet arkadaşlar, maalesef maalesef Yusuf kaybettik. Yani Yusuf'u bir türlü bulmamız lazım. Yusuf'u nereden bulacağız onun hiçbir fikrim yok ama bir türlü bulacağım arkadaşlar. Diğer bölümde onun izini süreceğim. Arabasını falan bak, arabası falan da yok. Arabasının böyle tekerlek izlerini biliyorum ben. Onları süreceğim. İnşallah kaybolmamıştır. Onlarla beraberinde onu bulacağım. Şimdi arkadaşlar bugün yapacağımız şey şehrin diğer kısmına geçmek, yani ikinci şehre geçmek. Oradan da arkadaşlar hastaneye gideceğim. Hastanede de şırıngalara bakacağım. Bakalım şırıngalar ne kadar böyle, ne kadar şey var. Bu arada şurada görüyorsunuz büyük zombiler falan var. Sniper'ı almadım, patlayıcı mermili, bakın bakın. Şunu görüyor musunuz? Bu bir de infekte ediyor arkadaşlar. İnfekte ediyor. Bir saniye, ne oluyor? Hayır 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 hayır. İnfekte olacağım, infekte olacağım. Bir saniye, kaç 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 arkadaşlar. Hayır hayır, geliyorlar ki Allah'ın belaları. Kimsiniz lan? Allah'ın belası. Defolun gidin lan buradan. Allah'ım ya Rabbim, şunlara bakın, hala koşuyorlar. Hızlıca gitmem lazım. Bir kere beni ısırırlar. İnşallah hiçbir şey olmaz arkadaşlar ya. Bir saniye, geliyorlar mı? Bunlar infekte eden asıl zombiler arkadaşlar. Görüyorsunuz ağızlarını zaten kana bulanmış ağızları var. Yani bu ne demek oluyor? İnsanları onları ısırmış ve hepsini zombiye dönüştürmüş. Bu arada koşuya bak, bu inanılmaz koşuyor arkadaşlar. Bunu gebertmem lazım. Yerinden 100 kat daha hızlı koşuyor çünkü bak. Vay düzenbazlar vay. Şunlara bakın ya. Şuradan şunu da bir indireyim arkadaşlar. Şunları hop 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 tamam. Şunları bir pat pat öldüreyim diyecektim de arkadaşlar mermim kalmadı ya. Bir saniye, az 30 mermim kalmış. Bunların da içinden geçmem lazım da. Buna kılıçla saldıramam çünkü bu da infekte ediyor arkadaşlar. Hop tamam hop. Arkadan geliyor mu? Arkadan zombi falan gelmiyor. Hayır hayır, ölmüyor, gebermiyor gebermiyor. Ay, geberdi arkadaşlar. Bakın bakın bakın, zombi kafasını gördünüz mü? Neyse, tam olarak bir mermi kaldı da sık ya. Birisi duyarsa yardım et gelsin falan da. Arkadaşlar ne yapacağım? Hiç mermi kalmadı. Bunun da mermisi 7 tane kalmış. Allah kahretsin ya. Bir saniye. Şimdi şöyle bir içeri yavaş yavaş gitmem lazım. Burada polis istasyonu falan da yok arkadaşlar. Yani bir saniye. Aklıma çok iyi fikir geldi. Ben niye mermi için polis istasyonuna gitmiyorum ki? Ben salayım, hızlı bir şekilde mermi için polis istasyonuna gitmemiz lazım. Hadi bakalım. İnşallah ısırılmam bir daha. Yani pek ısırmadı beni ama bilmiyorum. Bir daha ısırılırsam büyük ayvayı yedik.
Tamamdır arkadaşlar, varış noktamıza vardık. Ya o zombi geliyor, polis zombi geliyor. Bir de bir saniye, bunu bir öldürmem lazım da bak bak bak, şuna bakın şuna. Tamam, iki vuruşta ölüyor neyse ki. Bir de şöyle bir poloyu bom diye vurayım şuna. Bunlar genellikle bence şu ağzı aç. Onlar büyük ihtimalle arkadaşlar güçsüz zombiler olarak geçiyor. Şimdi şöyle bir girelim. Aha, polis istasyonu burada. Şuna bakın şuna. Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Kimsin? Bakın bunlar biraz daha güçlü. Oo, koşan zombi geliyor. Merhabalar. Özür dilerim ben sizden, özür dilerim. Şey, siz şöyle bir uzaklaştınız mı benden acaba? Canım gitti biraz ama iyi bari zehirlenmedim gene. Hop sen de bir Allah bak bu koşuyor, bu koşuyor arkadaşlar. Bu koşuyor, bunun koşması izin vermemiz lazım. He, sen ne alıyor lan? Sen ne alıyor? Sıkışmışsın arabanın içinde. Neyse şimdi şöyle girelim diyeceğim de arkadaşlar şu zombilere bakın. Bayağı bir zombi var. Merhabalar merhabalar. Şöyle bir selam vermek istiyorum da size. Ben şöyle bir hop hop vurdum, öldürdüm. Şimdi seni de bir geberteyim şöyle silahla beraber. Tamam, üst kata bir bakalım arkadaşlar. Burada sandıklar var. Bu sandıklara bakacağım ama etrafımı bir güvenceye getirmem lazım şimdi. Tamam. Bakın benim kötü halim yok şu anda. Öldürmüşler büyük ihtimalle onu da ya da kaçmış bilmiyorum. Oh. Oh. Yes be arkadaşlar. Sen ciddi misin? Sen ciddi olamazsın. Anam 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 anam. Şuna bakın, bunlar ne demek söyleyeyim arkadaşlar. Bunlar inanılmaz şekilde mühimmat taşıyabilen kutular. Bunlar var ya hiçbir zaman beni yarı yolda bırakmaz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle bir alalım. Deagle'ımız var. HK kaç? HK 416D'miz var. Wow, şu Deagle'ı bir altı alalım arkadaşlar. Şuna bakın şuna bakın. Oha be. Hop şöyle bir çevirelim. Mükemmel ya arkadaşlar. Tamam, bu bizim çok işimize yarayacaktır. Şuna bakın ya. Neyse şöyle bir bakalım. Oo, bunun da dürbünü çok iyi. Bir bakalım şöyle bir etrafını. Oo, şuna bakın ya. Vallahi kaliteli bir de uzatılmış şarjörü de var. Güzel güzel. Bu iki kat daha fazla mermi taşıyabildiği anlamına geliyor sanırım. Ya da bir 20 tane daha falan fazla mermi taşıyor ve buradan araba alabiliriz arkadaşlar. Araba sürelim buradan. Aa dur, bir tane daha hack almışım da bir saniye, fazla hack almışım. Fazla almaya gerek yok arkadaşlar. Lazım olursa bir tane daha alırım. Çok lazım olursa ama.
Yani şu anlık gerek yok.
Bu arada şu aşağılara da bakayım. Aşağılarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Tamam, bunlar bizim ihtiyacımız olan şeyleri karşılıyor. Şimdi bunun bir mermisini doldurayım. Yemek falan da bulmamız lazım da. Oo, şuna bakın. Yani ben bunun içinden geçerim bu arada arkadaşlar. Bakın şimdi. Hop. Geber geber. Ne oldu lan ne? Tamam arkadaşlar, şimdi mermimiz falan her şeyimiz full. 510 tane. Tüm hepsinden var ya. Bak bakayım. 300-400 tane bundan var. Ne oluyor, o ses neydi? Sen arkadaşlar. Sen şunu da bir geberteyim. Oo. Allah bismillah bismillah. Hop şunu da bir geber lan. Geber lan. Tamam. Oh! Dur, korktum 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 korktum. Tamam, sorun yok sorun yok. Şu anda nedense hala hiçbir şey hissetmiyorum. Bana bayağı saldırırlar ama. Aha bakın burada bayağı ses geliyor. Burada bir şeyler olabilir. Şunun bir içinden geçelim arkadaşlar. Öl lan. Gelip koşa koşa geliyor bir de. Bakın bunun taramalı özelliği falan da var ama onu açmıyorum. Şimdi şöyle bir bakalım. He, şu an burada bir şok gibi gözüküyor. Şöyle bir üst kata çıkalım bir arkadaşlar. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. İnşallah şırınga falan vardır. Yok maalesef maalesef hiçbir şey yok. Zaten bizim de şansımız bu kadar arkadaşlar. Hop şöyle bir atlayalım ve buradan defolup gidelim arkadaşlar. Buradan acilen gitmek istiyorum. Vallahi billahi bakın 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 görüyorsunuz. Zombiler falan geliyor. Bunlar benim içimden geçecek yoksa. Geber lan geber lan.
Neyse tamam, şöyle sen de bir geber bakayım. Tamam. Hoppala, buradan şimdi diğer şehre hemen hızlı bir şekilde gidelim ve oradan bir hastaneye bakalım. Dua edin arkadaşlar, hastanede yani olsun ya. İnşallah hastanede bir var ya şırınga varsa şöyle bizi iyileştirebilecek, insanları iyileştirebilecek, mükemmel olur be. Dur lan, araba takılıyor, bir dakika. Arabanın benzini bitiyor. Lan şurada petrol vardı, arabanın benzini bitti cidden. Bir dakika arkadaşlar, çıkıyor çıkıyor. Yok yok, arabanın sanırım benzini bitti.
Ya niye benzini bitiyor burada?
Allah'ın belası araba, Allah'ın belası. Neyse, aslında burada bir tane arkadaşlar kule vardı. Bu kuleye de girebiliriz. Buradan tüm şehri görebileceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle bir... Aa, aa, lan lan, bir dakika bir dakika bir dakika. Bir kapattım korkudan. Ne oluyor lan? Bunlara bak. Aa! Dur, ısırdı ısırdı ısırdı, yemin ederim ısırdı, yemin ederim ısırdı. Dur bir dakika bir dakika. Geliyorlar, bakın bakın bakın. Bakın bir tane daha ısırdı, bir tane daha ısırdı. Oğlum geberin lan. Oğlum kimsiniz lan siz? Bak bir tane daha ısırdı. Kaç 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 kaç. Bir saniye. Geri oraya gitmem lazım. Arabanın benzini biteceği yeri ya. Tamam, saklandım buraya, hemen hemen bas şuraya, bas şu asansör düğmesine. Aa vallahi billahi. Aa, çok kötü çok kötü. Aa burada da var. Burada da var, bir dakika. Bir dakika. Aa, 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 git lan, defol git. Oo çok fena, çok fenayım. Çok fenayım şu an. Of arkadaşlar çok kötü çok kötü, bakın. Bakın kolumu görüyor musunuz? Kolumu yırtmışlar resmen. Şu kola bakın, şuna bakın ya. Çok fena çok fena. Bayılacağım sanırım. Aa, çok kötüyüm. Ne oldu lan bana böyle bir saniye arkadaşlar? Ben niye yerde yatıyorum? Koluma bakar mısınız? Kolum niye böyle benim? Bir dakika. Kolum hala kalıyor, bir dakika. Arkadaşlar. Hayır. Ben sanırım infekte oldum. Evet. Allah kahretsin ya. Ben infekte nasıl olabiliyorum? Hayır hayır hayır. Ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım? Zombiler hala duruyor. Allah'ın belaları. Allah'ın belaları. Sizin yüzünüzden oldu hepsi. Sizin yüzünüzden. Gelin lan buraya. Sen de öl lan. Geber lan geber. Allah'ım yarabbim şuna bakın ya. Yeter ya. Arkadaşlar çok fena kötüyüm. Şu an midem çok fena bulanıyor. Acilen bir şey bulmam lazım. Şırınga falan bir şey bulmam lazım. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Biliyorum. Hastaneye gideceğim. Hastaneye gideceğim ve oradaki eşyaları karıştıracağım. Bir şeyler yapacağım ve kendime bir ilaç bulmaya çalışacağım. Hadi bakalım gidelim. Oh, çok kötü. Arkadaşlar aşırı hızlı bir şekilde benim gidip şu hastaneye girmem lazım. Ama ondan önce şu dış lambası bir öldüreyim. Öl, öl lan artık, öl lan. Allah'ım yarabbim şunlara bakın, aşırı güçler. Çok heyecanlıyım şu anda. Hemen gitmem lazım çünkü. Lan yuh yuh. Kaç vuruşta ölüyorsunuz lan siz? Bakın mermim bitti bir saniye. Şöyle bir şuna sıkayım biraz daha. Bam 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 bam. Hop şu an öl geberdi. Tamamdır arkadaşlar. Şu an bir deagle'ı tekrar doldurayım. Görüyorsunuz elim full yemyeşil olmak üzere ve ben erken uyanmışım sanırım. İyi ki erken, hatta geç uyanmış bile olabilirim. Biraz daha geç uyansaydım gebermiş olabilirim ya da zombiye çevrilmiş olabilirim de bu ne? Bu mahlukat ne? Bu ne arkadaşlar? Oh dur, geber geber geber, tamam tamam. Sen nesin? Merhabalar. Sen ölebilir misin be? He, çok hızlısın. Çok hızlısın, bir öl geber. Tamam sakinim sakinim arkadaşlar, sakinim. Şimdi sen de bir öl bakayım. Tamam öl lan, geber artık. Tamam şimdi arkadaşlar şöyle bir hızlı bir şekilde gidelim de ne oldu lan bir kolum tamamen gitmiş arkadaşlar.
Kolum tamamen gitmiş. Ayağım da gitmiş. Şuna bakın. Ayağıma bakın. Hayır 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 arkadaşlar, hızlı olmam lazım. Valla ben çözdüm şimdi, bir günde niye her şeyin gerçekleştiğini çözdüm. O yüzden çok hızlı olmam lazım. Nerede lan bunlar? Nerede lan? Nerede nerede? Aa bakın bakın bakın, şurada bir tane de var. Koş koş, şurada envanterinde bir şey var mı? Bir dakika. Kazabiliyor muyum bunu? Kas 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 hızlı bir şekilde. Tamam, kapa şunu, kapa şunu. Şuraları da kas, şuraları da hızlı hızlı hızlı. Bu aşağıdan falan da girer şimdi, korkuyorum çünkü arkadaşlar. Tamam, bakalım şöyle. Oo, şuna bakın, şu mahlukata bakın ya. Aşırı korkunç arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde yukarıya çıkalım. Aa, burada serumlar falan var arkadaşlar. Bizim işimiz bu odada. Bu odada her şeyi çözebiliriz. Çünkü burada arkadaşlar hatırlıyorsanız önceki bölümlerden birisinde, onu da hemen izleyebilirsiniz kanala girip. Arkadaşlar infekte olmuştum ben gene. Ben gene bir hasta olmuştum ve bu adam beni kurtarmıştı. O yüzden hemen içeri gireceğim ve bir bakacağım. Acaba bundan bulabilir miyim şırınga falan? Hadi bakalım, inşallah bulabilirim ya. 3, 2, 1 ve açtım. Aa, Allah kahretsin. Allah kahretsin ya. Ölmüş adam. İyi misiniz? İyi misiniz? Yok arkadaşlar, yok. Aha şırınga. Of ya, of ya. Şuna bakın, şırınga bomboş arkadaşlar. Bu şırıngada çok umutluydum ya. Burada şırınga var evet, ama maalesef ki bomboş arkadaşlar. Şu şırıngayı bir al ya. Al şu şırıngayı. Ben bu şırıngadan artık giderim. Kendime bir ilaç yapacağım artık. Yapacak bir şey yok. Hızlı bir şekilde bir ilaç yapmam lazım ama ne yapacağım, nasıl yapacağım hiçbir şekilde bilmiyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar eşyaları toplamalıyız. Ben gidiyorum. Eşyaları topluyorum. Toplayabildiğim kadar toplayacağım. Ne varsa toplayacağım arkadaşlar. Şu anda hedefim benim böyle çiçekleri falan toplayacağım. Su falan, soda falan ne varsa toplayacağım ve karıştıracağım. Hadi bakalım hızlıca çıkalım buradan. Kırıyorum. Hazır mısınız? Çık kaç, koş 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 koş, tamamdır. Hemen bulayım geleyim ben arkadaşlar birkaç tane eşya. Ondan sonra birleştirelim, deneyelim onları. Oh, çok korkuyorum. İnşallah hızlı bir şekilde yani dönüşmem ya. Şuna bakın, kolumun şu üstü falan gidiyor. Kafama ulaşmadı. Daha benim ulaşmadı. Benim ulaştı ama derim arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane tarif uydurdum. Şimdi onu yapacağım. Bilmiyorum, rastgele bir şey yaptım. Görmüş olduğunuz üzere bir tane şüpheli güvecimiz var. Araştırma göre şüpheli güveçlerin özel tarifleri oluyor arkadaşlar. Ve bir tane yenilenmeli bir tarif yaptım. Şimdi bunu atıyoruz. Bu da soda suyu arkadaşlar. Bunu inanılmaz bir su attık ya bunu. Sonra örümcek göz atıyoruz. Altın elma, pembe lale ve hadi bakalım dönüş dönüş dönüş, şırıngayı da atmayı da şırıngayla biçmesi lazım. Hadi bakalım. Aha arkadaşlar vallahi billahi oldu bir saniye. Şöyle bir alalım şırınga. Güzel. Hadi bakalım o zaman. 3, 2, 1 ve basıyorum basıyorum. Hadi hadi hadi. Ne verdi? Gece görüş verdi arkadaşlar. Gece görüş verdi. Allah'ın belası 2 dakikalık gece görüşü verdi. Ben ne yapayım gece görüşünü ya? Of arkadaşlar. O zaman farklı bir tarif yapacağız. Farklı bir tarif. Bu sefer gene bir altın elmayı kullanayım. Bu çünkü pembe lale falan kullandım. Onların etkisi olabilir. Altın elma kullanayım. Başka soru şuradan soru korandiba falan alalım. Sonra başka ne alalım arkadaşlar? Ha, aslında yenilenme için şöyle bir kırmızı gül alsak. Sonra tekrar bir şüpheli güveç yapsak. Sonra bir de altın elma katsak. Altın elma da çünkü yenilenme veriyor. Acaba güzel bir böyle benim, evet benim infektemi öyle geçirebilirim. Çok iyi çok iyi çok iyi, hemen yapmam lazım. Arkadaşlar tamamdır. Tüm malzemeleri tekrardan topladım ama şöyle bir sorunumuz var. Bu arada yemekte yiyeyim. Görürsünüz. Yemyeşil oldum. Ağzım gözüm de yemyeşil olmaya başladı. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle bir yapayım. Hatta dur bir saniye bir saniye bir saniye. Özür dilerim özür dilerim. Şöyle bir yapayım arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Boynumun alt full yeşil oldu neredeyse. Ama neyse ki şöyle bir yanaklarım falan hala yeşil değil. Yeşil olduğum an gideceğim ama. Hadi bakalım şöyle bir evimize girelim tekrardan. Şimdi altın elma şüpheli güveç. Bu sefer yenilenme olduğuna kesinlikle eminim. Gelincik altın elmayı daha yapacağım şimdi bir saniye. Altın elmayı nerede yapacağım ya? Bir dakika ya. He, şimdi atalım, şimdi atalım. Şöyle bir şeyim vardı benim. Hop şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. He tamam şöyle. Şimdi altın elmamızı çıkardık. Güzel. 3 tane malzememiz vardı. Pek şans atmasam bir tane de yenilenme sahip olabilecek bir yiyecek falan mı atsam arkadaşlar ya. Bir saniye deneyeceğim. Bir şey daha getireceğim. Bir tarif daha yapacağım. Farklı bir tarif olacak ama bu sefer kesin olacağını düşünüyorum. Tamamdır arkadaşlar. Yenilenmeli başka bir şey daha buldum. Şöyle geçelim şuradan bir. Tamamdır. Hop açtık şurayı. Bir tane arkadaşlar sihirli şu an büyüyen var ya, bir anda böyle hop diye çıkıyor böyle hikayeler, hop diye hikayelere çıkan var ya arkadaşlar. Fasulye tanecikleri, onların morundan buldum mu? Morda her türlü yenilenme etkisi var. Görüyorsunuz zaten yenilenme yazıyor ve yenilenme iki etkisi. Yani kesinlikle bu işimize yarayacak bizim. Şimdi 3 2 1 at bunu. Bunu da attık, bunu da attık, bunu da attık ve ardından şırıngamızı yolladık be. Haydi haydi haydi. Heyecanlı mısınız arkadaşlar? Ben heyecanlıyım. Siz de heyecanlıysanız yorumlara yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. O zaman 3 2 1 hadi. Şöyle bakayım. Bir şey görüyorum. Bir şey üzüyor, bir şey üzüyor. Kırmızı bir şey üzüyor bir saniye. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Oltasını atıyor. Kaç. Neyse neyse. Boş yaptım arkadaşlar. Böyle boş yapmaya devam edersem ben öleceğim. O zaman hazırsanız arkadaşlar. Oh, şırıngayı basıyorum. 3 2 ve 1. Hadi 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 hadi. Bu daha uzun basıyor. Çok çok yoğun bu şırınga arkadaşlar. Çok yoğun, çok yoğun. Bastım. Yenilenme verdi. Hadi hadi hadi. Tam istediğim, tam istediğim gibi. Bakalım. Aa, elim değişti. Ey, yemin ederim elim değişti. Bir saniye, ben cesaret ciddi bir şey. Ayna var mı? Ayna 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 yok mu la? Ayna yok, ayna yok. Bir saniye. Şöyle gideyim. Burada da ayna yok. Tuvalette niye ayna yok ya? Ben şuraya bir ayna yaptırayım arkadaşlar bir ara. Neyse boş verin onu bunu da. Bir bakayım. Yes arkadaşlar. Zombi olmaktan kurtuldum. Yani bu ne demek? Zombilerin ilacını buldum arkadaşlar. Yes be, yes be. Artık zombilerden kurtulabileceğiz. Gelecek bölümde hem Yusuf'u bulacağız hem de tüm zombilerden kurtulacağız arkadaşlar. Yes yes yes. O zaman bir videomuzun daha sonra gidiyoruz arkadaşlar. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Çok mutluyum.